Kiracıyız. Ne tarafta oturuyoruz?
Hacı Bey.
Hacı Bey. Ne kadar kiramız?
iki yedi yüz elli civarı.
Ee, sence nasıl Balıkesir'de ev kiraları?
Biraz fazla yüksek.
Neden böyle sence?
Arz talep.
yedi yüz elli gene iyiymiş.
Şu an iyi. Zam var önümüzdeki iki ay sonra.
Evet. Ne kadar olur sence?
Takribi beş altı diye düşünüyoruz bakalım.
beş altı. Hı hı.
En aşağı.
En aşağı. Peki neden böyle Balıkesir'de sence?
Arz talep. Bina yok, daire yok. Satmak istemiyorlar.
Ne çözüm olur sence buna? Çünkü vatandaş hep ev kiralarından şikayetçi Balıkesir'de. Çok fazla.
Valla çözüm olacak hiçbir şey yok yani şu anda. İnsanlar üç milyon daire sattığı yerde bunu kiraya verecekse kaç para kira isteyecek bundan?
Anladım. Peki asgari ücretli mi çalışıyorsun?
Yok değil.
Değilsin.
Öyle
Asgari ücretli çalışan birisi sence?
hayatta yapamaz. Karı koca çalışması gerekiyor.
İki kişi de çalışsa yapabilir mi yine?
Zar zor. Yani belli mahallelerde.
dört yüz kanaat.